Aslında dediğiniz gibi sezona çok da iyi bir başlangıç yapamadık. Bence bunun sebebinin yeni bir takım olduğumuzla alakalı olduğunu düşünüyorum. Giovanni bize şunu söylemişti: Bu takımın gerçekten çok fazla potansiyeli var ve zamana ihtiyacı var. Ve biraz sabredin lütfen demişti ve bu takıma inanın demişti. Ondan sonrasında gerçekten çok fazla çalışarak buralara geldiğimizi düşünüyorum. Gerek takımın enerjisi olsun, gerek arkadaşlık olsun. Bence bizi buralara getirdi diye düşünüyorum. Şu anda da çok şükür şampiyonuz. Öncelikle şampiyon olduktan sonra 2 gün bir off'umuz vardı. Orada herkes bence kafasını resetledi diye <laughs> düşünüyorum. Ondan sonra tamamıyla zaten full focus olarak buraya geri döndük. Giovanni zaten bence her zaman çok iyi, rakiplerine karşı her zaman çok iyi hazırlayan bir antrenör olduğunu düşünüyorum. Çok iyi analiz yaptığını düşünüyorum. Aynı şekilde staffımız da. Biz de sahada elimizden geleni yaparak, Scandicci'yi de izleyerek, tabii ki öncelikli hedefimiz o. Ve gerçekten Scandicci de çok çok güçlü bir ekip. Ama inanıyorum ki takımımızın güzel enerjisiyle ve çalışmalarımızın emeğini alarak finale çıkacağımızı düşünüyorum. Öncelikle İstanbul'dayız, evimizdeyiz dediğiniz gibi. Taraftarlarımızın desteğe geleceğine inanıyorum. Onları buradan bekliyorum. Ya evimizde oynamak çok çok güzel bir şey. Tek Türk takımı olmak tabii ki de istemezdi kimse. Yani daha çok fazla Türk takımı olsun isterdik. Ama elimizden geldiğince Türkiye'yi temsil edeceğimizi düşünüyorum.